Minecraft Dünyası'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün şey oynuyoruz. Farm Hunt herhalde, evet. Farm. Neyim ben? Ben kurdum. Kurdum ve yok lan, ben kurt muyum bakayım. Bir dakika, iptal zaten. Öyle lan, iptal iptal. Ha. Şöyle F5 yapayım, göremiyorum. Hayır lan. Ben wolf, kurtum ya. Ben kurtum, bir kurdum burada olması. Bakayım, hayır. Kurt burada olamaz arkadaşlar. Ama ben bunların içinde belli olmam gibi geliyor. Şöyle şuraya geçersem. Bir kedi şey bakayım ama. Tavuklar. Geliyorlar. Geliyorlar. Sizi öldürmeye geliyorlar. Kimse yok. Gördü beni, gördü, gördü, gördü. Gördü beni. Beni kesin gördü. Bak gördü. Lan git git. Ne oldum ben? Vur bakayım bana. Bana bir daha vur. Bana vuramazsın. Bir tane adam. Bana vuramazsın, ben sana vururum ama. Bak ben sana vuruyorum. Aa, tamam, mal gibi ben şey oldum. Şaşırdım orada ya. Ha, şimdi şey, ne yapacağım? Bunları deneyeceğim. Öldüreceğim. İlk defa oynuyorum yani. İlk defa oynuyorum. Size gelin video çekeyim. Bakayım. Domuzcuk. Pis domuz. Kurt, domuz. Kurtlar domuz yemez mi ya? Kedi. Kedi burada duramaz. At. Pislik at. Burada biri var mı? Yok. Çıkalım. Kaç kalmış? 12 tane hayvan var. Bence burada kesin birisi var. Sen buradan değilsin oğlum. Ye, ye. Hadi oğlum, öldür bunları. Hadi lan. Allah Allah. Hepiniz ölün pislikler. Bir at burada duramaz. Durabilirmiş. Sen sağlam değilsin bir tane. Siz iki domuz. Ne yapıyor? Bir şeyler mi yapmışlar lan bunlar? Allah Allah. Göt göte girmişler lan bunlar. Siz normal değilsiniz. Ölüm pislikler. Ah, öldü. Öldürdüm birini. Yanlışlıkla öldürdüm. Öl lan. Burada biri var. Hayaletini gördüm. Biri ben hanım, ben hayvanım diyor da. Yok, The Hunter ne diyor lan bu? İngilizce error. Bakalım daha neler var. Biri sıçmış için çok uzaklaşmış olamaz. Bence sen normal değilsin. Kaçma lan. Gel lan buraya. Aha bak gördüm, buldum. Bir tavuk yakaladım. Yakala lan şunu. Oğlum tut şunu, tut. Lan tavuk kaçıyor, tavuk. Lan şu tavuğu ha öldürdüm. Ben öldürmedim. Ama başkası öldürdü. Çünkü bir tavuk kaçamaz öyle. 7 tane şey kaldı. Hayvan. Bu inekler daha çok. Bu. Aa buldum. Göt göte giren domuz. Bence şurada kesin birisi var. Bence var. Bence sizlerden biri. Aha buldum. Lan öl lan. Öldü. Öldü, o öldü. Ben buldum hatta. Bir tavuk buraya neden çıksın? Ah işte bu Bercan. Aynı değil mi lan? Evet. O ara girelim. Hey, hey tavuk. Hey tavuk. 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 Hey siz tavuklar. Hepiniz ölün. Lan öl. Bakayım, bir tane hayvan kaldı. Bir tane kaldı, onu bul. Lan 16 kişi bir tane hayvanı mı bulamıyoruz? Bence şu ahırda. Kesin burada bence. Bence şu at olabilir. Siz atlardan biri misiniz lan? Kedi.
Well, guys, I hope you did just enjoy this awesome Minecraft animation parody of I've Got a Feeling by the Black Eyed Peas.
Allah Allah. Yani bir tane... Aa ölmüş ölmüş. Biz de burada şey arıyoruz ya.
And honestly, I've got a bit of a feeling, I screwed up the pun there a little bit, but I think there might just be a sequel in the future.
Evet biz kazandık herhalde, evet. İnsanlar olarak biz kazandık. Neyse arkadaşlar, birazdan görüşürüz.
I don't know, Andy might have set something up. But of course, guys, if you did first and foremost enjoy this parody, then be sure to leave a thumbs up down below.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu sefer de inek oldum. Bence beni bulunan arasında bulurlar.
Hit that right now, because this was a huge, huge project that I've been doing for a while now, trying to set up.
Bence beni burada da bulurlar. Beni nerede bulamazlar bunlar? Beni burada bulamazlar.
And honestly, I'm just so glad we finally got it done and dusted in time for December Christmas.
Yukarı çık, yukarı yukarı yukarı.
So you guys hopefully did enjoy some nice little entertainment.
Beni şeylerin arasında, ben buraya gideceğim.
But of course, guys, if you do want to also support it even more, then you can pick up a poster, which will be hand-signed, at least the first 1,000 will be.
Beni onların arasında bulamazlar bence. Buraya çıkmış bir inek hiç de garip olmaz değil mi?
I'll be going over to Canada later this, actually next week, actually, for a ski trip with everyone in Packet.
Geliyorlar lan. Abi ben burada dursam hiç de yani garip değilim değil mi?
I think Precious not going though, so he's gag.
Bence ben gideyim şurada durayım.
But yeah, I'll be going over and I'll be signing 1,000 posters over there.
Buraya çıkmış inek hiç de garip olamaz. Hayır.
Of course, after those 1,000 sell out, they will be selling non-signed posters as well, so don't worry if you don't get to pick one up.
Geliyorlar, onlar geliyor. Lan geliyorlar ha. Vallahi geliyorlar.
But if you do want one signed and numbered, then be sure to go over there.
Görmeyin beni. Geldi.
It does help support us in future parodies, of course, that sequel right there.
Geldi, sıçtık. Geldi. Ucunda. Aa geldi. Sıçtık. Allah atla.
But of course, as well, guys, comment your favorite part of the parody.
Aa kaçtım ki, kaçtım ki ben ineyim.
I really want to know what your favorite part was. Mine, for example, and don't take mine just because I said it, But my favorite part of it was, I don't know why, but the first part of the final fight with Vic and the mutant skeleton, where he was just throwing ender pearls and smashing skeletons.
Gelin lan. Bir inek. Allah vurdu. İki kalbim. Sağ sol. Vuruldum artık ben de insanım. Hayvan avcısı.
I don't know, it just looked really, really cool, the way the animator did it.
Right. Dırırıt dırırıt.
And that brings me to the next part, of course, everybody that worked on this video.
Lay lay lay.
A huge, huge shout out to Lataz Animations, who is responsible for all the video that you just saw in that.
Oğlum bir inek buraya nasıl girebilir? Silgi senin burada ne işin var? Sen de normalsin.
He did all of the animation from the start to the finish.
Sen de normalsin değil mi?
And I do want to point out one big thing of why this is so substantial.
Hepiniz normal. Aha buldum. Kaçma seni pislik.
He did all of that in, I think, just over 30 days.
Kaçma. Kaçma lan.
30 days he did that. Very, very awesome job. And job.
Ölsene lan.
So of course, guys, go over to his channel and send him a message and say how much of an awesome job he did on this parody.
Oğlum yakala onu. Aferin. Şu domuz sağlam. Dedim işte.
Hopefully going to be working with him on that sequel that we were talking about. And yeah, really looking forward to working with him in the future.
Arkadaşlar bu arada kime vurdum lan ben? Ha.
Did such an amazing job.
Bu da yeni seri.
Then moving over to the other half of it, which is of course all the audio, the lyrics, and the instrumentals.
Bu da yani devam edecek arkadaşlar.
That would be our friend Shadybox, who did pretty much all the stuff for the audio and actually no, just the lyrics from the Pokemon parody, which you may have already heard as well.
Başka baş. Aha buraya biri seçmiş. Uzaklaşmış olamaz. Eşek ağırda oldu tabii. Nerede olacak?
If you haven't, I highly suggest check that out as well. Yeah, he is responsible for that, so of course, if you do want to go ahead and support him, be sure to check out the description for an iTunes link that will be up very, very shortly.
İki kedi, bir at. Bunlar midilli mi oluyor? Herhalde midilli oluyorlar.
It is Christmas period right now, so it's hard to process at the last minute, but be sure to check out in the description if it's there or not, and I will tweet out when it does come out eventually.
Sen de normalsin. Niye hepiniz normalsiniz? Allah Allah.
And last but not least, if you guys also want to pick up a shirt that we've designed for the parody, then be sure to check out the description as well.
174 saniye kaldı. Sen de normalsin tabii ki. Hepiniz normalsiniz. Bir biz garibiz.
There'll be a Teespring campaign, and this design is freaking awesome.
Bakalım kurt.
Be sure to check out Josh Bruce or Inkbite, who made this awesome, awesome design.
Kurt. Kedi herhalde bu. Bu da kedi.
He's also responsible for the poster design as well.
Bu da kedi ve bu da kedi.
It's a nice little sort of silhouette of the three-headed dragons from the parody.
Bu da kedi. Üst kata çıkalım. Üst katı kontrol et. Normal misin?
Absolutely amazing, and that will be a limited edition run, but we may have that up in a merch store later on if I do get that going, or the campaign on Teespring will keep re-rolling so that you can purchase it later on if you desire.
He? Sen değilsin bence. Siz de mi normalsiniz? Buraya niye giriyorsunuz ki? Şunlara baktın mı? Şunlara bak.
But of course, guys, that is enough of my rambling.
Normalde tatlısın. Ama oynadığımız oyun gerek.
I hope you did enjoy once again, and yeah, hopefully we'll have a sequel out in around 4 to 6 months.
Oğlum birini öldürmemiz lazım. Bak gördün mü? Ne oluyor lan?
We'll see what happens. See you guys.
Sıçma. Gidelim bence birini buradan bulalım. Ben şu karşıdaki ineklerden biri şey. Biri Aa kaçıyor. Kaçıyor lan, koyun kaçıyor. Koyunu tutun. O koyunu tutun oğlum. Bir koyun kaçtı. O koyun buraya gelecek. Nerede lan o? Herhalde öldürdüler. Bakayım sen sağlamsın, sen de normalsin. Sen zaten normalsin. Sen. Sen. Hepinizi öldüreceğim oğlum.
I am believing
Ben hayvan avcısıyım ben.
that tonight's gonna be the big fight.
Dırırır ana bu neymiş?
That tonight's gonna be Big fight.
Aa
That tonight's gonna be the big, big fight.
Buraya girmişimdir. Evet, buraya girmiştim.
Believing that tonight's gonna be the big fight. That tonight's gonna be the big fight.
Aa, bir tane kaldı ya.
That tonight's gonna be the big, big fight.
Öldürebilirdik en son. Abi nerede bu?
Believing
Bakalım.
that tonight's gonna be the big fight.
Koyun. O da ölmüş.
That tonight's gonna be the big fight.
Ve yine insanlar kazandı.
That tonight's gonna be the big, big fight.
Ve yine. Ve yine. Sıçma.
Believing
Neyse arkadaşlar, bu serimizin de ilk videosunun sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz like atarsanız sevinirim. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. İyi günler. Görüşürüz.